Evet.
Billy, ne cehennemdesin? Sana ulaşmaya çalışıyoruz. Köstebeği bulduk. Dinle, onu yakalayacağız. İyi dinle. Adres otuz dört Vaş Caddesi, anladın mı? Tamam, orada görüşürüz.
Ne?
Takip edildin.
Kim?
Costello'nun adamları.
Bu imkansız.
İçerideki polislerinden biri haber uçurmuş. Hadi gidelim, hadi. Hadi!
Burada neler oluyor?
Lanet olsun. Kuyunun hepsini bekliyor olmalı.
Kimle buluşacağını biliyor mu?
Evet. Adamımız o olmalı.
Onu buradan çıkarmak zorundayız çavuş. Bu adamların şakası yok.
Ah tamam, çok geç. Geri dönelim. Lanet olsun, buradan gideceksin. Yangın merdivenini kullan.
Ya sen?
Beni merak etme, görünürsen seni koruyamam. Git hadi. Çakma olan var mı?
Çocuk nerede?
Notre Dame'da hukuk okuyor.
Lanet çocuğun nerede?
Hey,
Tamam, yeter. Tamam, yeter.
Lanet olası herif.
Oh.
Lanet olsun. Neydi o? Sen de gördün mü? Çavuş, çatıdan bir şey düştü.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Çatıdan bir şey düştü de ne demek? Bilgiyi tekrar edin.
Çatıdan bir şey düştü çavuş. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Bir ceset,
Buradan göremiyoruz çavuş. Arabadan çıkalım mı? Ne olduğunu anlamak istiyorsak gidip bakmak zorundayız.
Ne cehennem dedin?
Burada neler oldu?
Geç kaldın, minibüse gir.
Çatıdan bir şey düştü de ne demek?
Neler oluyor? Sizinle buluşmaya geldim.
Ne cehennem dedin?
Neler oluyor?
Minibüse gir, minibüse gir.
Bilmiyorum çavuş ama dört silahlı adam var. Takip etmemizi istiyor musun?
Hayır, takip etmeyin. Arabada kalın.
Lanet, Lanet olsun. Takip etmeyeceğiz.
Bilgiye ihtiyacım var. Çatıdan düşen neydi?
Takip yok.
Olamaz.
Boş versene.
Saçma. Hey, gidiyorsun. Ne yapıyorsun dedim? Hadi minibüse gir. Gir şu lanet olası minibüse, gidiyoruz hadi.
Bir polis vuruldu. Tekrar ediyorum, bir polis vuruldu. Acil destek gönderin.
Quinn'in o binaya neden girdiğini biliyor musun?
Hayır.
Diğer bir soru. Adamların onu neden izliyordu?
Dahili soruşturma için Yüzbaşı Quinn'ini izlemelerini söyledim.
Neden?
Bu İçişleri Savcılığını ilgilendirir.
Hey, durun.
Lanet orospu çocuğu!
Baylar! Durun, durun, durun!
Alçak herif!
Tamam.
Canın cehenneme orospu çocuğu!
Çek ellerini üzerimden çek!
Kimseye bir şey açıklamak zorunda değilim. Canım kimi isterse onu soruştururum.
Bırak gelsin hadi.
Kimin ne düşündüğü umurumda değil. Quinn'in kendi muhbiri tarafından öldürüldüğünü düşündüren nedenler var yüzbaşı.
Bu lanet bir yalan.
Bu adamın yüzbaşı Quinn'inki gibi gizli bir dosyada tuttuğu bilgiler var. O dosyalara girmek zorundayım.
Şifreyi unutmuşum ama benimle otoparka kadar gelirsen memnuniyetle veririm.
Bu lanet bir yalan!
Kimse bana yalancı diyemez seni lanet...
Kesin! Teknikten birine dosyaların şifresini çözdürün. Sen de kaybol Dignam.
Ne dedin sen?
Quinnen öldü. Patronun benim.
Umrumda değil, istifa etmeyi tercih ederim.
Barmenlerin müşteriye ihtiyacı var. İki hafta ücretli izin.
İyi.